Frekansatörden merhaba. Fatih. Damgacı. Sen aileni kurmak ve korumak için yaşarsın. Ailen olarak benimsediklerin kan bağın olsun olmasın güdülerinin yakıtıdır. Mantıklı bakış açını ciddiyetle ele alırsın. Nihayetinde ise hislerine indirgeyerek gerekli olan feragatları gözünü kırpmadan gerçekleştirebilirsin. Çevrendekiler senin samimiyetini sorguladıklarında onları teskin etmekle zamanını harcamana gerek bile yoktur. Çünkü senin liderlik vizyonuna erişmeleri mümkün değildir. Senin liderliğin ait hissettiğin ailenle birlikte yücelebilmek adınadır. Bu konuda çevrene emrivaki yapma gereği duymazsın. Çünkü senin pohpohlanmaktan öte gerçek saygıya ihtiyacın vardır. Daha doğrusu hakkın budur. Öz saygınla çevre saygı duyguları çakıştığında gerçek kahramanın hislerini yaşarsın. Gerisi hikayedir. Gerisi hayat. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.